Ben geldim lan. Ben geldim. Sapık Ali. Bunu hep istiyordum. Yan. Yan diyorum. Oo çok kötü yandı lan. Ev yanmasın amına koyayım. E, söndü bu. Aa sönmedi lan. Ana. Bir saniye ya. Al, al ben böyle beklemiyordum. Oğlum elinde meşaleler yakıyorlar adamlar. Yakamadık. Pes eder miyiz, etmeyiz. Oğlum ev yanacak diye korkuyor. Ananı sikeyim. Çakmak hızlıymış lan. Hızlıymış ne ona? O nasıl bir şey? Ana. Çok kötü yanmış lan. Bak yapış yapış oldu ha. Yan artık. Elim yanacak diye korkuyorum. Çok yapışkan madde bu. Ete girdim var ya daha çıkmaz. Yok abi yan. <laughs> Fail oldu video. Vallahi. Oğlum çok ısınmış çakmak, elim yandı. Dur. Evi yakacağız ya. Yemin ederim evi yakacağız ya. Aa dur bir dakika, arkadan bizim bayrağı da alalım. Benim bayrağı da göstereyim. Türkiye'nin yeni bayrağı. La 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 la. La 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 la. Yakıyoruz bismillah. Oğlum vallahi ev yanacak diye korkuyorum ya. Hafif kolonya dökeceğim. Yok abi ev yandı. Şimdiden söylüyorum, ev yandı. Vallahi yandı. Ah yandı lan, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok kötü yandı lan. Oo yere damlıyor yere. O çok güzel yanıyor. Ay çok güzel bir isim. Oğlum ev yanacak. Hepsini yakamadık ya. Hala yanıyordur. Tüp, tüp, tüp desteği yapacağım. Bak bunu hep severdim, dur. Bak şöyle. Bak hop yanıyor. Çok güzeldir. Bunu siktir edelim ya. Bu sönsündür. Bu sönecek zaten. Bu söndü. Söndü dayı. Bunu nazar değmesin. Şu attık yere. Bizim için önemli olan bu. Oğlum tabloyu da zarar gelmesin. Bunu kullanıyoruz videolarda. Ah canım adam. Ne durumlara düştü, şöyle bir güzel yayalım. Oğlum bu da yanmaz ki. Belirli düzeyde yanar ama olsun.
Aha tamam, kalk da gör diyorlar. Ananı sikeyim. Böyle her yere bir, öyle bir güzel görüntü çıkacak ki. Yemin ederim acayip güzel olacak. Bak bunu böyle hop. Yanmadı lan. Ee. Heh, verdim. Ananı sikeyim, tövbe estağfurullah. Abi ilk defa böyle yanarken gördüm. Çok güzel yanıyor bu arada. O bayrağı çekelim yanmadı. Şunu da atayım da ortaya. Hop, olta balık. Türk bayrağı mı? Ama bak böyle söneceğini biliyordum. Hafif lekesi kalacak bak böyle. Sön. Aa! Bak çıkıyor. Ana neyse dur biz bunu yapmayalım. Söner şey yapar. Geri siyahlanır herhalde. Yok lan soğuk. Bak işte geçici dediğim o. Şuralar daha sıcaktır mesela çok yandığı için. Meşalem yok. Ne yapalım? Odada bu kadar oluyor. Engin Bayrak. Sağ olsun. Bu da araba sözü çok güzel kokuyor lan. Bunda mı yaksak? Biraz fail oldu ama olsun. Videoya like gelirse meşaleyle yakarız. Dışarıda. Aa, Kürdistan bayrağı da alırız lan. Şeyden çıkarırım, neydi o? Fotokopi makinesinden. Güzel olur. Kab- kalanım kanalıma abone ol. <laughs> Kanalıma abone olup videoyu dislike atıp Instagram'dan bana yazmayı unutmayın. Zaten yorumlar kapalı. Ben Ruhi Çenet. Yo, gitmedim hala. Gidiyorum. Gitmedi. Şu kadın asker pöhler falan var ya, askerler. Kadınlar, onları çok seviyorum ya. Ah burada. Birazdan çıkacak.
Oh. Nerede bu karılar, nerede karılar? Karılar nerede? Oh of of of. Ah, çıktı bak bak. Ah ee, götünü yalarım bunu altmış dokuz. Siktir git lan sen. Bir tane daha vardı bak, ezberledim artık izleyici. Ya, oh götüne paspas çekerim. Ah. Ah. Oh. Uf, aşkım ama bak ama pem pes pembe. Uf uf. Yatırıp porno film çekerim of. Evet, bu kadardı. Daha da azmayalım ya. Porno tekliflerini açığız, Instagram'dan yazın. Hmm.